Bu daha iyi ya.
Daha iyi.
Yara işte.
Faydalı.
Doktora vardı mı yayla çayı işte.
Mesela ne faydası var mesela?
Her şeye faydası var. Romatizma, sızıya, bel ağrısı, dağ ağrısı, hepsine. Her şeye.
Peki
Yer bulamam, yer. Sabahtan beri neredeyim? Yer bulamam.
Sağ tarafta İhtiyar amca.
İster gir ya. Ya gir. Belki beni şey zannediyor. Tamam, tamam. Tamam, lazım.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmaklarını bu şekilde birbirine geçirerek müminler, zaman zaman aklımıza şeyler geliyor. Dünyadaki insanların durumları geliyor. Buradan işte öyle olmadığımızı hemen haykıracak diye tabir etmemiz gerekir. Bir başka hadis-i şerifte el-mu'minu 48 ayet. Fela yahillu
Tekrar tekrar aynı hatamızı efendim bir alışverişte aldanırsa ikinci bir alışverişte aynı şekilde aldanmaz, kandırılmaz ya da hataya düşmez.
Allahu Ekber,
Bu
Yağ Çökelik ye.
çökelek. Çökelek. Bu kaçtan gidiyor?
Bu 500'den.
Bu?
Bu da 400'den.
Bu da 400'den gidiyor. Nasıl işler nasıl?
İyi.
İyi mi? Bunları siz mi yapıyorsunuz?
He, biz yapıyoruz.
Siz nereden getiriyorsunuz bunları?
İsmet'ten, Ağaçaşar'dan işte getiriyor.
Ağacaşar'dan getiriyorsunuz. Siz üretiyorsunuz. Koyunlarınız var.
Tabii inekten üretiyor, inekten.
İnek var. İnek de var. Çok güzel, çok güzel.
İnekten üretiyor. Kamerayı
Efendim yağlı yoğurt.
Yağlı, yağlı yoğurt.
Bunlar da yağlı yoğurt.
Bunlar da yağlı yoğurt.
Evet.
İki de var.
Şöyle buna aşırma mı deniyor?
He, 500 lira o.
500 lira. Bir aşırması 500 lira.
He, he.
Evet. Nasıl işler nasıl? Siz yapıyorsunuz bu yoğurtları değil mi?
He, he.
Peki. Nerede oturuyorsunuz siz? Nerelisiniz?
100. yıl boyacılık.
Öyle mi? Boyacılı'dansınız. Peki Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi hayırlı işler. İşinizi yapın siz.
Hangi televizyonda göstereceğim?
Evet.
Evet, nedir bu peynirimizin adı?
Yeşermiş, burada yeşil peynir diyorlar.
Yeşil peynir.
Normalde antibiyotik oluyor.
Hı hı.
Penisilin olarak geçiyor, biliyor musun?
Penisilin olarak.
Tabii.
Peki ne katmışlar bunun içine?
Bu kendi kendine normal suni güveriyor.
Kendi kendine veriyor.
Aslında şey olarak da güvertiyorlar mesela. Buharla güvertiyorlar. O zaman daha tatlı oluyor.
Harika bir tadı var.
Tabii.
Peki kaçtan veriyorsunuz peyniri?
Normalde bunu 700'e veriyoruz da işte kendi mesela şu da güverir. Tabii kiloya göre değişiyor.
Evet.
O beklediğinden oluyor abi öyle.
Efendim?
Beklediği için yani şeyde o küpecikte diyoruz. Onda bekliyor, ondan oluyor.
Nerede yapıyorsunuz bunları?
Biz bunu böyle yörükler gelir bizim buranın yörer olarak. Onlardan basım yaparız, böyle güverir.
Hangi yörükler getiriyorlar?
Depo mesela buranın Adana yörükler olur.
Adana yörükleri getiriyorlar.
Tabii. Buraya göçerler. Buradan şey yaparız, alırız yani. Bir de basım yapıyoruz.
Evet. Siz de bunları basarsınız.
Tabii. İmal ediyoruz.
Gayet güzel. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Güle güle. Teşekkür ederim.
Evet. Bu nedir? Kef. Kef ne işe yarar?
Sabah kahvaltısında ne de yenir, çayla içilir.
Çayla, ekmeğe falan mı sürtülür? Peki neden yaptınız bunu?
He, öyle ekmeğin arasına konur.
Neyden yapıyor, imal ediyor?
Sütüle, yoğurttan, sütten, süt düzü katarır, kaynadı kaynadı, 2-3 gün indirir, bindirir yaparız.
Şöyle küçük bir tatmam mümkün mü acaba şöyle? Şöyle tadıyorum.
He he.
Kef, öyle mi? Süt var, süt alıyor. Süt kokusu geliyor. Kaçtan satıyorsunuz?
900.
900'den satıyorsunuz. Peki nasıl bugünlerde işler nasıl?
İyi.
Siz nereden getiriyorsunuz bunu? Nerede yapıyorsunuz? Ya nerelisiniz?
Yayladan yapıyor.
Hangi yaylada getirdiniz? Hangi yaylada?
Ya gayrı Aladağlarda yaparız.
İsmini söyleyin. Aladağ'dan getirdiniz.
Köye geldik mi
Hangi köy
mahallelerde yaparız buralar.
yaparsınız? Tamam.
He.
Tamam. <laughs>
Konuşmasın olsun. Olsun anlat işte ana mahsulün şeyini anlat. İyi bir şeydir.
Hı hı.
Hocam, Yahyalı ilçemizin tarihini ve kültürünü sevgili seyircilerimiz için.
Bir dakika hocam.
Hocam, Yahyalı ilçemizin tarihini ve kültürünü sevgili seyircilerimiz için özetler misiniz?
Evet. Yahyalı adı Yahya Gazi'den, Ulu Cami önünde türbesi bulunan gördüğümüz Yahya Gazi'den geliyor. Yahya Gazi ve yakın arkadaşı olan Seyit Ali'nin, ki onun da türbesi Devlet Hastanesi bahçesindedir şu anda. Her ikisinin de biz Danişmentoğulları Beyliği döneminde Yahyalı'nın ele geçirilmesinde, Danişmentoğulları adına fethedilmesinde görev yapan komutan Alp Eren ağırlıklı komutan olduklarına inanıyoruz. Kesin bir delil olmamakla beraber tarihi veriler ağırlıklı olarak bunu gösteriyor.
Biliyorsunuz Danişmentoğulları 1075-1175 yılları arasında Niksar, Tokat, Kayseri, Zamantı ve Develi ile havalisinde hüküm sürmüş bir büyük beyliktir. Ki bütün kaynaklar Danişmentoğulları'nın ilk fethedildiği, kurulduğu yıllarda Develi ile birlikte Yahyalı'nın da fethedildiğini, bu beylik sahasına dahil olduğunu göstermektedir. Daha sonra gerek Anadolu Selçukluları döneminde gerek Osmanlı dönemlerinde ağırlıklı olarak ilk yerleşim Gazibeyli Mahallesi, bugünkü Gazibeyli Mahallesi olmasına rağmen neden henüz bilinmeyen bir olaydan mı artık bilemiyoruz. Koca Hacılı Köyü'nde ikamet ettiklerini görüyoruz. Hatta yakın tarihte 1835 yılında ilk jandarma bölük komutanlığının bu köyde kurulduğunu görüyoruz. 1865 yılında Yahyalı'ya nakledilmiş. Bunu da son dönem kaynaklar, Kozanoğulları ile ilgili kaynaklar falan genellikle sıtma ve sivrisinek olayına bağlamaktadırlar. Ağırlıklı olarak Osmanlı döneminde Karamanoğulları Beyliği dahilindedir Yahyalı. 1472-74 yıllarında önce Gedik Ahmet Paşa, ardından Rum Mehmet Paşa'nın yaptığı seferler sonucu, Varsaklar üzerine yaptığı seferler sonucu burayı da Osmanlı'ya bağladıklarını görmekteyiz. Hatta Varsak Türkmenlerinin, ki 8 tane köyümüz şu anda orman içi köy, Varsak Türkmeni olarak bilinir ve öyledir de. Bunların Karamanoğullarının atlı ve yaya birliklerini oluşturdukları kaynaklarda belirtilmektedir. Toros dağlarının büyük bir kesimini oluşturan Orta Toroslar ve Doğu Toroslara doğru Aladağlar hem saklanması hem savunması yönünden oldukça elverişli yerler, haşin kayalar, şelaleler, ormanlar. Dolayısıyla uzun süre Karamanoğulları bu Varsak Türkmenlerine güvenerek olsa gerek Osmanlı'ya meydan bile okumuştur. Hatta biz Yavuz'un daha sonra 1515 yılında Doğu ve Mısır seferine çıkarken bunları itaat altına aldığını ve Karamanoğullarına yardım eden bu Varsak beylerini, ki Rüstem Bey, Uyuz Bey, bunlar başta gelen Akbaşoğlu, başta gelen beyler, bunları cezalandırmak amacıyla bir nevi intikam seferine çıktığını görmekteyiz. Tarihi yönden tamamen 24 Oğuz boyu dahil, onun dışındaki Türk oymakları dahil çoğu bu bölgede bulunmaktadırlar. Özellikle 1584'lü yıllarda Yahyalıoğulları'nın başında Hoca Ahmet adında bir lider bulunmaktadır. Bu Yahyalıoğulları'na mensup birisidir. Başbakanlık arşivlerine dayanarak, belgelere dayanarak, tapu tarih defterlerine özellikle dayanarak 17 tane önemli kabilenin ismini vermektedir ki bunlardan iki tanesi de Hristiyan Türk olan kabiledir. 1584'lü yıllarda.
Ki Devellioğulları ile birlikte Yahyalıoğulları iki büyük Türkmen aşireti ki aynı dönemlerde gelmişlerdir. Bunu kaynaklar doğrulamaktadır. Kültürel yönden de zaten Orta Asya'dan kopuk bir tarafı yoktur bizim Yahyalı'nın. Şu anda Divan-ı Lügat-ı Türk'te olsun, diğer Atabetül Hakaik'te falan geçen kelimelerin çoğu Yahyalı'da halen kullanılmaktadır. Bunlar tespitimizdedir bizim.
Hocam ben özür dileyerek araya giriyorum.
Buyurun.
Sizin Türk Kültürü Açısından Yahyalı isimli kitabınız bu yıl içerisinde yayınlandı.
Evet.
Yahyalı Kaymakamlığı Köylere Hizmet Götürme Birliği yayınları arasında. Önce bu konuda tebrik ediyoruz sizi. Çok güzel bir çalışma.
Teşekkür ederim.
Bir de Yahyalı'nın kültürel özelliklerinin yanı sıra bir de turizm yönünden Yahyalı biliyorsunuz öne çıktı. Kapuzbaşı Şelaleleri, Derebağ Şelaleleri, Yeşilköy Şelaleleri.
Evet.
Hem kültürel konu, o Türk kültürü, Türkmen kültürüyle o turizm konusunda birleştirirsek sanırım daha iyi olacak.
Evet. Şimdi Orta Asya şamanist kalıntısı olarak, Orta Asya Türk inanç sistemi kalıntısı olarak devam eden bazı şu anda da yanlış olarak değerlendirilen gelenekler halen Yahyalı'da vardır. Bunların bir kısmı İslam'la uyuştuğu için yaşamıştır. Bir kısmı buna rağmen yaşamaktadır. Gerek saçı, gerek yağmalı toy, gerek çaput bağlama, türbelere, adak yerlerine çaput bağlama, eşeğe basmama geleneği, işte taş kesilme motifi falan daha çok. Kitapta da var zaten bunlar geniş şekilde işlendi.
Evet, evet,
Halen yaşatılmaktadır. Orta Asya'da herhangi bir kopukluğumuz bizim yoktur.
evet,
Yani sonradan illa Türkmen'e bağlanma falan şeklinde, yani propagandaya yönelik, siyasete yönelik herhangi bir şeye gerek yok. Yahyalı gerçekten özüyle bir Türkmen grubudur.
evet.
Burada yerleşmiştir. Hemen 1075'li yıllardan itibaren zaten yerleşme mevcuttur. Turizm yönüyle de son dönemlerde özellikle Kabızbaşı Şelalelerinin tanıtılmasından sonra şu 1-2 sene içerisinde iyi bir tanıtma yapıldı. Televizyonlar, basın, yerli ve yabancı turistler gerçekten Yahyalı'yı tanıttılar. Tanıtılmaya da layık bir yöreydi zaten Yahyalı. Kabızbaşı Şelaleleri olsun. Hemen yanında yine Elif Şelalesi, Derebağ Şelalesi, Yeşilköy Şelalesi gerçekten görülmeye değer, cezbedici, bir gelen turisti bir daha davet edici güzellikte yerlerimiz. Yine yakınımızdaki Sultan Sazlığı Kuş Cenneti, Yedi Göller, özellikle Yedi Göller, turistlerin uğrak yeri. İnşallah bundan sonra daha da iyi tanıtım yapacağız. Turizmle birlikte kültürel yönüyle de Yahyalı'yı tanıtıma açacağız.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.